Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bildiğiniz üzere ligler arada. Buna bağlı olarak da yeni sitelerin birçoğu henüz açılmadı. Takip ettiğim 20'den fazla yeni site var ama hala açılışı yapmadılar dostlarım. Hepsi sezonun başlamasını bekliyor. O yüzden bu dönemde yeni siteler göremeyebilirsiniz. Bu süreçte daha kısa videolar ile az bilindik bir iki tane siteyi tanıtıp geçeceğim dostlarım. Arada bilmediğiniz, gözden kaçırdığınız siteler çıkabilir. Yeni siteler açılır açılmaz da ilk defa benden duyacaksınız. Emin olabilirsiniz. Bugün de iki tane site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemiz 300 free spin deneme bonusu veriyor. Yanda 1500 TL deneme bonusu tarzı bir şey de yazmışlar ancak o deneme bonusu değil dostlarım. Daha çok yatırıma yönlendiren bir bonus. Bizi alakadar etmeyen bir bonus. Biz sol taraftaki 300 free spin deneme bonusu ile ilgileniyoruz. Bu 300 free spin Pragmatic Play sağlayıcısının Monkey Madness slot oyununda geçerli olacak şekilde veriliyor. Bu oyun 45 kuruştan spinliyor dostlarım. Yani düz hesap 135 TL deneme bonusu veriyorlar diyebilirim. Free spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyeyi ister spor isterseniz de kazino alanında kullanabiliyorsunuz. Ek olarak free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden otomatik olarak alabiliyorsunuz. Deneme bonusu ile 2000 TL bakiye yaparsanız 200 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Birinci sitenin adı Casino Pop. Güncel giriş adresi de 309. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 100 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusun 20 katı kadar çevrim şartı var. Bu 20 katı çevrimi yapınca hesap bakiyenize gerçek bakiye olarak 100 TL aktarılıyor. O gerçek bakiyenin de kazanç sınırı bulunmuyormuş dostlarım. Ek olarak yatırım şartı da yok. Şimdi dostlarım, baştan verdikleri bu 100 TL'yi 20 katı çevrim yapana kadar sadece slot oynamanız lazım. Çevrimi yaptıktan sonra hesabınıza gelen gerçek bakiye olan 100 TL'yi ise istediğiniz şekilde istediğiniz oyunda kullanabiliyorsunuz. Yani free spin satın alımı da serbestmiş. Dostlarım, bu bonusu Telegram sayfalarını takip ederek alabiliyorsunuz. Telegram'ı takip ettikten sonra Telegram'da bonus talep formları var dostlarım. O formu gün içinde 23.30'a kadar, yani gece yarısı 11.30'a kadar dolduranlar gece yarısı 12'de deneme bonusu hesaplarına otomatik olarak aktarılıyor. Yani bugün 23.30'a kadar bu formu doldurabilirseniz bu gece 12'de deneme bonusunu alacaksınız. Eğer ki 23.30'dan sonra bu videoya denk geldiyseniz ve dolduramayacaksanız bu formu yarın 12'den sonra alacaksınız. İkinci sitenin adı Bets Nice. Güncel giriş adresi de 389. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.